Herkese merhabalar. iki bin yirmi motosiklet fuarına hoş geldiniz. Evet, bu sene fuar daha kalabalık olacağını düşünüyorum. Daha heyecanlı olacağını düşünüyorum. Çünkü çok güzel firmalar var bu senede. Yine Kawasaki Suzuki yok. Bu arada bilginiz olsun. Zaten yukarıya çıktığımızda göreceksiniz. Yamaha'nın çok güzel bir standı var. Yine Hero karşısında büyük bir standa sahip. Şimdi bu, e, bu sene bizi burada ne bekliyor? Size kısa onlardan haber vereceğim. Öncelikle çok güzel çekilişlerimiz var. Gel abi, önce bir çekilişlerin nerede yapılacağını ve nasıl katılacağını size anlatalım. Çünkü <clears throat> çok güzel çekilişler olacak. Şimdi öncelikle en alt kata geldiğiniz zaman e, Limit'in, e, B S baterinin ve E B C'nin standı var burada. Şimdi bu standlara gelip ne yapmanız gerekiyor? Çekilişe nasıl katılmanız gerekiyor? Size kısaca onlardan bahsedeyim. Hemen şu tarafa doğru gidersek şurada anlatayım size. Şimdi bugün bir bugün bir seminerimiz oldu. Seminere katılanlar içerisinden bir kişiye E B C'nin balata setini, bir kişiye de B S batarya motosikletine göre aküyü verdik. Şimdi bunu kaçırdın artık. Bundan sonra ne yapman gerekiyor? Cuma, cuma, cumartesi ve pazar günü Limit, E B C ve B S bataryanın standına gelip buradan bilgisini alıp burada E B C veya B S ya da Limit'in standının fotoğrafını çekip Instagram hikayende paylaştığın zaman ve buraya ismini yazdırdığın zaman çekilişe katılmış oluyorsun. Peki bu çekilişe katıldıktan sonra ne kazanıyorsun? Pazar günü açıklayacağımız çekilişi kazananlar kişilerinden bir kişi kendi motosikletine göre E B C fren balata seti kazanıyor. Bir kişi benim sticker'ımı bana veren bir motul. Teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Enteresan. İlk defa kendi sticker'ımı biri bana verdi. Evet abi, hikayenizde paylaştınız buralarla alakalı. Örnek veriyorum. Eğer ki senin e, fren balatasına ihtiyacın varsa E B C'nin standını çekip hikayende paylaşıyorsun. Eğer ki aküye ihtiyacın varsa B S <clears throat> ve yine hikayende paylaşacağım farklı ödülleri almak isteyip bu standın hemen arkasında Limit'in fotoğrafını çekip Instagram'da paylaştığında ve buraya ismini yazdırdığında bu çekilişe kazan-, katılıyorsun. Eğer kazanan kişi olursan bir kişiye E B C'nin kendi motosikletine göre fren balata setini hediye ediyoruz. Eğer ki B S kazanırsan bir adet yine motosikletine göre ya da istediğin arkadaşının motosikleti vardır. İstediğin herhangi bir motosiklete göre bir adet akü kazanıyorsun. Yine B S'den akü şarj cihazı kazanma şansın var ve aynı şekilde çeşitli kilit gibi vesaire hediyeleri de Limit tarafından kazanma şansın olacak. Yani eğer çekilişe katılmak istiyorsan buraya B S'nin, E B C'nin ve Limit'in standına gelip buradan bilgi alıp çekilişe katılabilirsin. Şimdi asıl önemli olan bölüme, yeni modellere, yeni motosikletlere, o rengarenk koskoca Standları olan markaların bölümüne, yani fuarın üst katına çıkalım. Hadi bakalım. Evet, B M W standındayız. Bakalım B M W standındaki mankenimiz bizden kaç puan alacak? Önce bir mankenimizi görelim.
Şuradan görelim istersen.
Ya da önce ayak.
Gel yandan bakalım. Evet.
Masum.
Bence bir art, artçı oturuşu planlamış.
Abi
Bence güzel olmuş. Artçı oturuşunu yapmış.
ama şu olay var ya, ayakkabıya hiç dikkat etmiyorlar abi.
Evet, ayakkabıda bir sıkıntı var.
Yok.
Fotoğraf çekilebilir miyiz? İkinizin de takipçinizim.
Tabii ki de.
Tabii.
Tabii ki de. Lafımızı balla kestiğinden dolayı okey, sıkıntı yok.
Tabii tabii.
<laughs>
Hadi geçelim.
Abi ben de seni çok istiyorum ya.
Eyvallah abicim, çok teşekkür ederim. Tabii ki hemen çekilelim. Aynı zamanda bir YouTube videosundayız. Yok yok, bizimki bitmez.
O zaman hemen çekinelim, acele edelim.
Biz çekilelim. üç. iki.
Kıyamıyor da.
Üç.
üç verdim. Evet, şimdi e, burada bir mankenimiz de var. Hep kadın mankenleri sonuç itibariyle e, göstereceğiz değil. Abi şimdi bir kere B M W standında Kawasaki üstü, ben onu anlayamadım.
Ama
Ama e, bence abi tespihin, bak tespihle üstün gerçekten uyumu çok güzel.
evet, konsept güzel. A- ayakkabı rengi biraz şey
Ayakkabılar tarz, renk evet olmamış ama e,
Ulan yağmur çamur var, mahvoldu ayakkabılar ya. Ayakları çekmeyin oğlum.
ama şunu yaratmış. Yani şimdi B M W Enduro makine ya abi. Hani o ayakkabılarla yağmura çamura girdim havası vermiş.
ama şey var işte, tesbihler ve sakal ağır abiyken saat konsepte tam uymamış, bir de o var şimdi.
Oradan da Siyah diye bunu taktım ya valla.
Evet, o da var. O da var. Yani bilemiyorum yine de
Ama şey güzel bak, e, mesela o fermuarlı o duruş
e, o abi son duruşta benden on puan aldı.
Değil mi?
Son duruş çok başarılıydı.
kesinlikle.
Yani ben on puan veriyorum.
Sakallar da orijinal mi bilmiyorum ama rengi de bence or
Ee, tesbih
Sakallar orijinal.
renk renk orijinal mi?
kıyafetiyle uyumlu biraz.
Akşamları ben dama çıkıyorum.
Evet, tespih kıyafeti de çok uyumlu. Onu ben söyledim.
Kiremitlere sürtüyorum. Onlar kızıl oluyor aynen.
Öyle mi? Sürtünme işe yaramış bence.
Evet.
Bence dokuz puan alır ya ben.
Ben on verdim.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim. dokuz.
İsminiz Kerem miydi?
Hasan.
Hasan.
Hı hı.
Hadi gidelim.
Biz o zaman devam ediyoruz. Evet, Harley'i de geçtik. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Orada Yamaha'mız var. Yamaha'nın sarışın bir mankeni var. Yıllarca hep Yamaha standında olan. Bakalım bu sene nasıl bir kombin yapmış kendine ve bizden yüksek puan alacak mı? Evet, Yamaha standındayız. Ee, F J R'mizin üzerindeki mankeni e, yorumlayacağız. Bence Yani üst Yamaha gömleği gayet şık. Ee, saatle ayakkabı uyumu gayet güzel olmuş. Siyah bir pantolon. Paçalar biraz daha dar olabilirmiş. Yani botun içerisine girebilirmiş.
Evet. Müdahale yok lütfen.
Genel olarak beğendim. Küpe detayı, bakışı çok güzel. Ben bakışına bittim gerçekten.
Ya o sempatiklik yok mu yüzündeki adamın, insanı iyi böyle gidip böyle seninle şekersin diye.
Yani üç günlüğün, yani üç gün, üç gün fuar e, yoğunluğu, yorgunluğu olmasına rağmen bütün müşterilere, bütün kişilere böyle kendi enerjisini hala yayabiliyor. Ben bu performansını çok beğendim gerçekten ve motorla uyumu da adeta çok güzel olmuş.
Güler yüzlü.
Kesinlikle, kesinlikle. Daha farklı bir motora oturtabilirlermiş arkadaşı. Çünkü boydan bu motor biraz uyumlu olmamış. <laughs>
E O S L'ye geçelim.
Gerçekleri konuşuyoruz. Uyumlu olmamış. Olmamış. Ama sakallar düzgün. Çok dikkat ederim.
Evet, sakallar kesinlikle çok düzgün.
Temiz. Küpe dediği gibi bileklik, ayakkabı, bot ve saat on numara. Elindeki telefon olmadı.
Ele, telefon olmadı. Sonuçta şu an bir mesai saati içerisinde ve telefonla uğraşması bence...
Mola saatine nereden bakacak?
Ha?
Oradan bakıyor mola saatine.
Hem
Saati var kolunda.
Aksesuar o.
Kolunda saati var.
lütfen lütfen müdahale etmiyoruz.
Bitmesin. Lütfen müdahale etmeyin jüriye.
Hemen arkadan arkadan bir bakıyorum ben.
Arkadan bakalım. Evet, arkadan bakalım. Bir ayağa kalkar mısınız lütfen? Bir ayağa kalkar mısınız? Çok özür diliyorum.
Tamam. Bak ee, çok rahat oturmasına rağmen çatalla ilgili bir sıkıntımız yok.
Ayağa kalk. Evet, kemer kemer olması çok iyi olmuş abi. Oturup kalkarken kesinlikle mükemmel.
Kesinlikle.
Seneye de giysin de büyük abi.
Evet, o pay biraz kötü olmuş ama kestirebilirmiş. Yoğunluğa veriyoruz. Belki belki ajansı vermiştir, bilemiyoruz.
Ben e, kendi adıma on puan hak ettiğini düşünüyorum.
Ben de on puan veriyorum. Her şey mükemmel. otuz puanla oldu.
Oldu.
otuz puanla fuarımızın en güzel mankeni seçtik sizi.
Oldu.
Tebrik ediyoruz. Tebrikler.
Tebrikler.
Evet, şimdi Yamaha standının e, gözde mankenleri. Ben hatırladığım kadarıyla üç yıldan beri e, Süper Sport kısmının mankeni zaten kendisi. Bir R birin oraya bir gidelim. Bakalım, bir de orayı yorumlayalım. Evet abi. <laughs> Gel ortaya.
Ortanıza geliyorum.
Hayır, oraya bakmaktan ben nerede duracağım bilemedim.
Şimdi eridi böyle bir.
Şey, hayır, hayır canım.
Böyle bir eridi böyle. Aa.
Önce ben bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Yüzü bence çok güzel. Bak yaşı var ama yüzü çok güzel.
Ee, yüzünü geç. Hayır hayır.
Video.
Ee, tam bir motorcu duruşu var. Tam bir motorcu tipi var.
Ben yakından bakmak istiyorum. Hemen şöyle hemen bakıp yandan da bakıp geliyorum.
Bak. Evet, bir motorcu duruşu var. Bir de şey.
Tam motorcu.
Gel gel gel.
Ama bak kendinden çok emin. Gerçekten kendinden çok emin.
Eminim buradan bakışınız puanınızı çok etkileyecek.
Ne gibi? Evet.
Daha iyi anlamda.
Şimdi şunu diyeceğim. Botlardan üstündeki kıyafete kadar böyle MotoGP kızları var ya.
Evet, padok kızları.
Heh, hadi kızlar.
Heh, padok kızıyız. Zaten abi şey, e, Yamaha R birin bu sene e, şeyin yarışacağı motor, toprağın yarışacağı motor gibi yapmışlar.
Toprağın evet.
E, ve ona yakışan bir böyle padok kızı tarzı olmuş. Sen abi bayağı yenge bunları görmesin bence. Yenge selamlar.
Ama burada işimizi yapıyoruz.
Yenge selamlar.
Yengeye selamlar, seni çok seviyorum hayatım.
<laughs> Ben beğendim ya.
<laughs> Diye.
Hani belki yırtık pantolon acaba olmayabilir miydi bilmiyorum.
Biraz fazla yırtık gibi sanki böyle.
Evet.
Yok değil bence.
Ama yakışmış.
Ben ayak...
Motora da yakışmış. Mavi zaten ayrı bir tarz olmuş.
Evet güzel. Üstündeki üst oturmuş, şapkanı vesaire falan.
Şapka da çok yakışıklı.
Fizik de kurtarıyor.
Ben on vereceğim.
Saçlar da, şapka da yakışmış.
on mu?
on verdim.
Merve'den ilk defa on puan geliyor.
Hiçbir şey kırmadım.
İlk defa. Ben ben de dokuz veririm abi.
Ya ben de on vereceğim de bir puan kıracağım, dokuza ineceğim. Çünkü böyle ya Türkçeyi anlamadığından ya da çok yorulmuş. Böyle bir boş bakıyor gibi sanki bak.
Yorulmuştur.
Bak şu an boş bakış var.
Evet, bir boş bakma var.
Çekelim kamera. Bak hemen bak. Gördün mü? Sonradan kameraya gülümser gibi oldu ama
Yok.
dokuz dokuz dokuz.
dokuz abi. dokuz, dokuz, on. İlk defa Merve bizden daha çok puan verdi.
Hadi hadi.
Hadi.
Buyur.
Evet, şimdi Yamaha standında e, R altı mankenimizi e, inceleyeceğiz. Motora binişinde ne diyorsun abi?
Güzel bindi. Doğru bindi.
Evet, motora binişi güzel, doğru bindi. Bence motosikletle bir ilgisi, bir alakası olduğunu düşünüyorum.
Bir de sehpada olmamasına rağmen, şey sehpada olmasına rağmen tam dik duruyor. Yine de güzel bindi.
Evet, yani bak peklere ayağının basışı, evet bir motosikletçi basışı gerçekten.
Evet. Botları beğendim ben ama biraz şey gibi sanki. Arkasının uzunluğu var ya, o modeli beğenmedim.
Evet, arkasının uzunluğu belki yürürken şık durabilir ama motora oturduğu zaman kötü bir görüntü olmuş.
Çok uygun değil. Evet, yağmur yağsa içinde dolacak mesela oradan.
Aynen öyle. Orada fıçık fıçık böyle su olacak böyle.
Orada <laughs> sıkıntı var orada.
Yani onun dışında bence yani fizik itibariyle uyum, giyim ben beğendim. Güzel.
Ve ben de beğendim ama mesela e, göbek var, saklıyor sanırım eli orada.
Evet, o göbeği ama güzel saklıyor. Yani orada mesela çanta bağlamış.
Güzel saklıyor. Tabii o da.
Çantanın kemeriyle çok güzel göbeği saklıyor. Ben göbeğin olmasına takılmadım. Güzel bir şekilde saklamış. Profesyonelce saklamış.
Evet. E, gülümsüyor her şeyden önce.
Ee, hızlı çekin de nefes alsın. Nefesini tutuyor şu an.
<laughs> Kesinlikle. Bu burnunda ve kaşında böyle e, güzel. Yani yakışmış da.
Yani böyle asi kız ruhunu vermiş. Bir R altı, yani bir R altısı olsa anca bu kadar olabilirmiş yani.
Dediğim gibi yani ben puan kıracağım yerler bot ve biz konuştukça böyle ayrıca bir havaya falan giriyor ya.
Evet, bir böyle onu anlamadım ben yani.
O, ne, ne oldu yani şimdi?
Hani kameraları görünce böyle bir havalanması falan benim çok hoşuma gitmedi.
O olmadı.
Ben o yüzden altı puan veriyorum.
Oradan ben iki e, puan bottan kırdım. iki puan çok havaya girdi. Oradan iki e, puan da göbekten kırıyorum.
dört mü? on puanla Yerlerdesin. Evet, şimdi fuarın diğer kısmı Vespa'ya geldik. Vespa'nın bu seneki kendi motosikletlerin tasarımıyla mankenlerin tasarımı bence çok uyum sağlamış. Çok fazla lafı uzatmadan bir yakından bir bakıp oylayalım.
Bence e, ben veriyorum.
Söyleyemedim.
Önce puanımı vereyim sonra yorumlayayım.
Abi bir kere, bir kere puanını vermeden önce ben şunu söyleyeceğim. Abi Vespa'yla çok uyumlu bir manken. Böyle çok doğal bir güzelliği var kızın. Böyle çıtı pıtı böyle bak çoraplar moraplar uyumu falan bence çok harika.
Ve kamerayı gördükçe de inanılmaz utanıyor.
Evet.
Bu da benden artı puan kazandırdı.
Evet, kesinlikle.
Kıyafeti ben dün gördüm.
Eğlenilecek değil, evlenilecek kız.
Onu bilmem. Ben zaten evliyim. Yorum yapamayacağım. <laughs> Yani şey, bak şunu söyleyeyim.
<laughs> Ben çok cici.
Cici kıyafeti çok uyumlu. Ayakkabılar, çoraplar çok uyumlu. Ee, ve şuna çok dikkat ettim. Geldiğimizden beri bu kız çalışıyor. Hiç böyle yoruldum aman gideyim havası yok.
Yok.
Güler yüzlü hala.
Kesinlikle.
İlk geldiği günkü üç gün öncesi gibi burada duruyor. Benim puanım on.
Ben de on veriyorum.
Benim de o.